Ee, öncelikle merhaba. Videoya hoş geldiniz. Şimdi e, bu videoda yapacak olduğum şey e, iki liste olacak elimde. Bu iki listeden, bu listelerin içinden birinci listeden e, büyük harflerden ve küçük harflerden oluşanları ayrıştıracağım. İkinci listeden ise e, yirmiden büyük ve küçük olanları ayrıştıracağım. İlk iş e, listeleri yazacağım. Yani listelerin içindeki elemanları. Hemen yazayım. Bu birinci listeydi. Stringlerden oluşan liste. Şimdi ikinci listede e, sayılardan oluşacak. Yani yirmiden büyükleri ve küçükleri ayrıştıracağım için iki tarafta da eşit eleman olsun diye kırka kadar yaptım. Şimdi e, yaptığım işler bittikten sonra birleştirmek için e, iki farklı daha liste açıyorum. E, bunları yaptıktan sonra ilk iş for döngüsüyle bu liste, e, liste isimli listenin üstünde dönmem gerekecek. Bunun için bir for döngüsü yazıyorum. Ama enumerate kullanacağım. For döngüsünü yazdıktan sonra e, buraya bir if şartı atamamız gerekiyor. Zaten videonun başında da demiştim, büyükleri ve küçükleri ayrıştıracağım. E, isUpper komutu büyük olanları tespit etmek için kullanılır. Şimdi e, if j nokta isUpper dedik. Yani e, elemanlar küçükse liste ikiye e, ekleyelim. Ama pardon, list, şey elemanlar büyükse liste ikiye ekleyelim. Ama bunlar büyük olduğu için bir değişiklik olsun. Küçülterek ekleyelim. Bunun için de j nokta lower yazıyoruz. Lower siz de biliyorsunuzdur. Küçültüyordu. Sonra buraya bir else şartı koyuyoruz. Yani bu da değilse demek. Ee, else liste e, pardon liste üç nokta append. Bunda da küçük olduğu için büyütelim. J nokta upper diyoruz.
Sonra e, bunları yaptıktan sonra tekrar bir for döngüsü koyacağız. İkinci listenin üzerine gezinmek için for i virgül v in enumerate liste num. E, tekrardan bir if şartı koyuyoruz. Bu ikinci listeden yirmiden büyük ve küçükleri ayrıştıracağım için buraya e, v küçüktür yirmi bir diyorum. Eğer ki yirmi desem yirmi almayacak. Çünkü e, yirmi dersem yirmiye kadar olanları alacak. yirmi bir dediğim için yirmi bire kadar olanlar alacak. Yani buna yirmi de dahil oluyor. yirmi birden e, küçükse liste iki nokta append v diyelim. Hatta şunu e, liste dört yapalım. Şuraya bir de liste dört ekleyelim. Şuraya bir de liste beş ekleyelim. Karışıklık olmasın. E, if şartını koyduk. Sonra bir de else şartı koyuyoruz. Buraya da liste beş nokta append v diyoruz. Sonra buraya print liste iki, liste üç, şöyle liste üç, liste dört ve e, liste beş. Şimdi çalıştıralım kodu. Gördüğünüz gibi e, Ali ilk başta büyüktü. Baktı, Ali'yi sorguladı. Ali büyük. O yüzden liste ikiye Ali'yi küçülterek attı. Burada görüyorsunuz zaten. İstifa, yazılım ve grafik. Bunlar da büyük harfli. Büyük harfleri küçültmüş, küçük harfleri büyütmüş. yirmiden e, küçük olanları ve yirmiden büyük olanları da liste dört ve beşe koymuş. Şimdi e, bunun bir de farklı halini yapalım. Şuradan listeleri alayım. Bu kodda da e, aynı indistekileri eşleştirelim. Bu zaten basit bir şey. Herkesin yapabileceği bir şey yani, biliyorsanız tabii ki. Yine enumerate ile gezelim. Birinci listenin üstünde. Ee, siz de biliyorsunuzdur, aynı indistekileri eşleştirmek için zip komutumuz var. Zip komutunu kullanıyoruz. Şimdi buraya e, şöyle bir şey, şöyle bir değişken açalım. Liste zip eşittir E, list parantez zip parantez ve list, e, listelerin isimlerini yazıyoruz. Liste virgül liste num. Şimdi e, buraya da bunu yazdırmamız gerekecek. Liste zip. Çalıştıralım. Gördüğünüz gibi Ali ile beşi, Koç ile onu, istifa ile on beşi, web tasarım ile yirmiyi eşleştirdi. Şimdi gördüğünüz gibi şu e, Zip komutu biraz karıştı, pardon. Zip komutu aynı listekileri tuple'ın içine alarak eşleştirir. Ve buraya list yazarsanız bu tuple'ları da bir listin içine koyar. Eğer ki ben buraya tuple yazarsam, hemen şöyle göstereyim. E, bakın şurada list var. Yani listenin içine koymuş tuple'ları. Bakın tuple yazdım. Bu listler e, tuple'a döndü. Video bu kadardı. İzlediğiniz